Herkese merhabalar arkadaşlar. Instagram'da hesap dondurma, Instagram'da hesabımızı nasıl dondurabiliriz? 2022 yılında arkadaşlar bunu göstermeye çalışacağım size kısaca hemen. iPhone'da veya Android'de farkı yok arkadaşlar. Bunun için telefonunuzdan veya bilgisayardan veya tabletinizden Google'ı açalım. Burada direkt olarak hesap dondurma Instagram sayfasına gideceğiz arkadaşlar. Bununla ilgili bir link var. İlk önce ona ulaşmamız gerekiyor. Google'a web hakim yazalım ve aratalım şu şekilde. Kanalımız yeni. Bizlere destek olmak isterseniz videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Burada teknoloji sosyal medya haber sitesine girelim. Webhakim.com. Burada arkadaşlar sağ üstteki arama bölümüne Instagram yazalım ve aratalım şu şekilde. Burada Instagram dondurma 2022 telefondan veya bilgisayardan bu makaleye giriyoruz. Alt tarafta Instagram geçici olarak hesap kapatma linki var. Şu şekilde Instagram dondurma linki, instagram.com accounts login remove Rigos temporary. Bu linke tıklıyorum. Ben de sizinle birlikte tıklayacağım. Hesabım giriliydi benim. Burada hesabını neden kapatıyorsun seçeneğinde alt tarafta ara vermek istiyorum seçebilirsiniz. Genelde bunu tavsiye ediyoruz. Daha sonra şifrenizi giriyorsunuz şurada. Aşağıdaki düğmeye bastığınızda sen tekrar giriş yaparak hesabını yeniden etkinleştirene dek fotoğrafların, yorumların ve beğenmelerin gizli olacaktır diyor. Burada siz burada şifrenizi girip hesabı geçici olarak kapat dediğinizde zaten hesabınız geçici olarak kapatılıyor. Zaten burada da Instagram yazmış. Siz hani iPhone'dan veya Android'den farkı yok. Burada hepsini aynı şekilde yapabiliyorsunuz. Siz buraya zaten tekrar hesabınıza giriş yaptığınızda tekrar hesabınızın geri geleceğini söylüyor Instagram. Lakin şöyle bir şey var. Eğer sosyal medya hesabınız sizin için çok önemliyse bazen çünkü arkadaşlar yazıyor. Dondurduktan sonra fotoğraflar, yorumlar, beğenmeler gelmedi falan diye. Tekrar kontrol edin arkadaşlar. Yani bazen gelmediğini söylüyor arkadaşlar dondurulan. Çünkü kontrol etmenize fayda var. Çok uzun bir süre geçtiğinde belki silinme tehlikesi bile olabilir biliyorsunuz yani bu tarz durumları. Sonra bir muhatap da bulamıyoruz. Biz size burada gereken detayları veriyoruz. Dikkat etmeniz gereken şurada yazıyor zaten. Başka uygulamadan da nasıl yapacağını burada gösteriyor. Buradan da bakabilirsiniz şuradaki fotoğraflardan. Bununla ilgili sık sorulan sorulara da bakalım. Instagram hesabımı tekrar dondurma yapıyorum. Neden? Instagram hesabınızı haftada bir kez dondurabiliyorsunuz arkadaşlar. Hesabımı dondurdum. Resimlerim ve paylaşımlarım silinmiş. Bunlar geri gelir mi? Resimleriniz silinmez. Bu dondurduğunuz süreye göre değişir. Eğer uzun süre bir dondurma söz konusu ise resminizin geri gelmesi biraz sürebilir.
Dondurulan Instagram hesabı tekrar ne zaman açılır? Instagram hesabını geri her zaman aktif hale getirebiliyorsunuz. Kullanıcı adınızı ve şifrenizi girip tekrar bunu bu kadar yani girmeniz yeterli. Bir hafta beklemeden yapılabilir mi? Yani ben dondurdum, bir hafta sonra tekrar açtım. Hemen dondurabilir miyim? Hesabını aynı gün yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bir hafta bekleyip daha sonra tekrar dondurabiliyorsunuz. Yani şu an hesabınızı dondurdunuz. Bir sonraki gün hemen tekrar girdiniz şifrenizi, hemen donduramıyorsunuz. Bir hafta beklemeniz lazım. Haftada sadece bir kere dondurma olabiliyor yani Instagram hesabını. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi mobilden direkt uygulamada yapmak isterseniz de bu ayarlar bölümünden yardım yerine giriyorsunuz. Burada hesabınızı yönetme alanından hesabımı nasıl silerim alanına burada hesabınızı silme, daha sonra da geçici olarak kapatma alanına giriyorsunuz. Uygulama yapmak isterseniz tabii ki. Bu işlem bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi eğer sorularınız olursa, yardım ihtiyacınız olursa yorumlar bölümünden bizlere ulaşabilirsiniz yapamazsanız. Ancak yapamayacak bir şey yok. Görüyorsunuz burada sadece bu ekrana ulaşmanız ve şifrenizi girmeniz gerekiyor. Daha sonra dediğim gibi dikkatli olun. Eğer sosyal medya hesabınız sizin için önemliyse. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Kanalımız yeni. Bizlere destek olmak isterseniz videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Şimdilik işlemler bu kadar. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.